Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Hareket'in kaynak ejderha seti hakkında teorilerimizi yürüteceğiz. Seti inceleyeceğiz. Alınabilir mi alınamaz mı olduğunu size söyleyeceğiz. İlk olarak alınabilir mi alınamaz mı? Bence alınabilir bir set. Gayet büyük. Buradan o kadar büyük gelmiyor biliyorum size ama aslında çok büyük bir set. Dolaba koymanız gerekebilir. Bence gayet güzel. Gerçekten alınabilir bir set. Mini figürleri de fazla bayağı. Yani mini figür sayısı da bayağı fazla. Mini figürleri ne az ne de fazla. Hak ettiği değeri görüyor. Başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi sıradaki başka bir şey söyleyeceğim şey. Teorilerimizi yürütelim. Lord Ras kaynak ejderhasını nasıl yakaladı? Manastırda hançeri mi çaldı? Spinjitzu Manastırı'nda. Yoksa Lloyd onu yakalattı mı? Orasını bilmiyorum. Belki Lord Ras bunu öğrendi ve hançeri çalıp bu ejderhayı yakaladı ama ilerleyen sezonlarda. Üçüncü sezonda böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Zaten fırtına temalı bir sezon olacakmış. Yani fırtına temalı bir sezonda ben bu ejderhayı öyle göreceğimi zannetmiyorum. O kadar da olacağını zannetmiyorum. Yani son, son sezonlarda falan gör, görürüz. Ve nedense burada kurt maskeli Shadow bir hali ve Giordano onun tarafında. Ve şunu söylemem gerekecek bu kurt maskelilerle ilgili. Belki de Lord Ras şeylerle, yasak beşlerle barışmış olabilir ve daha büyük tehlikelere yol açabilir. Ve ninjalar bunu kurtarmaya çalışabilir ve son sezonlarda Aaron, te Aaron tekrar ninjaların tarafına geçip Usta Wu'yu affedebilir. Böyle bir senaryo da önebilir muhtemel. Ama ben bu kaynak ejderhasının setini ben de çok beğendim. Yukarıda da Lord Ras'ın tahtı var. Büyük ihtimalle e, bunu ele geçirmiş ve büyük ihtimalle demeyelim. Çünkü Lord Ras bunu ele geçirmiş ve şöyle bir şey var. Yani bunu ele geçirirse Lord Ras çok büyük sorunlara yol açabilir. Yani ilerleyen sezonlarda olabilir. Ben o yüzden şimdiki üçüncü sezonda veya ilerleyen sezonlarda o geleceğini düşünmüyorum. Son sezonlar veya son sezonlara yakın geleceğini düşünüyorum bu senaryonun. Video ve son arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp bana abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarınızı, fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.